Nasıl geçti haftamız?
Her hafta kendimi biraz daha incelmiş hissediyorum.
Her hafta daha güzel gözüküyorsunuz ama.
Çok teşekkür ederim.
Cildiniz, fiziğiniz.
Öyle tepkiler alıyorum. Cildimi söylediler biliyor musunuz?
Evet. Ne kadar?
Acaba su içtiğim için mi?
Evet, bu hafta biraz takılma var. Olsun. Kadın danışanlarda menstruasyon döngüleri zamanları özellikle birinci, ikinci günlerde ya da bu sürecin öncesinde vücutta bir ödem problemi, şişkinlik olabiliyor. Çok normal. Ebru Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok iyiyim.
Keyifler nasıl? Hafta nasıl geçti?
Keyfim iyiydi, güzeldi. Artık alıştım. Bu diyet bana zor da gelmiyor.
Evet. Evet. Benimsediniz, özümsediniz.
Aynen özümsedim. Bir de kendi formüllerimce bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Evet.
Lezzetli hale getiriyorum.
Evet.
Daha tok tutucu hale getirmeye çalışıyorum.
Daha keyifli.
Keyifli hale getirdim. Mesela bu hafta ekstra yaptım.
Bir krep yapıldı sanki.
Bir kırmızı mercimek krebi yapıldı.
Nasıl yaptınız?
Hafta sonu kahvaltısı için. Yumurta, biraz süt, önceden ıslattığımız kırmızı mercimeği blenderdan geçirip içine biraz da yeşillik, yeşil soğan, dereotu, maydanoz falan ilave edip peynirimle çok güzel yedim ve çok da tok tuttu.
Evet. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Çok mutlu oldum. Bugün akşamdan ıslattığım kırmızı mercimeğimle sıcacık, muhteşem, baharatlı, yeşillikli, bol yeşillikli güzel bir krep yaparak hafta sonuna başlıyorum. İnanılmaz doyurucu, lezzetli, sıcacık, güzel bir kahvaltı tabağım oldu. Ayrıca bu minnoş domatesler de bahçemin domatesleri. Bunu da belirteyim. Bugün çok keyifli bir kahvaltım var. 11'deki bugün geç kahvaltımla domates, salatalık, biber, lor peyniri, 5 zeytinle sade ve doyurucu bir tabakla bugün kahvaltımı yapacağım. Bu akşam kabak yemeğimle detoks etkisini yapacağını düşündüğüm demeyeyim, uzmanlar detoks sebzeleri arasında başrolde kabağın olduğunu söylüyorlar zaten.
Evet, fit mücverim hazır. Bence pazar kahvaltılarında da düşünebileceğimiz bir alternatif oldu. Ekmek yememiş olacağız. Yulafın tok da tutacağını düşünüyorum. Bugün gene keyifli bir akşam yemeği yiyeceğim. Tavsiye ediyorum. Herkese iyi akşamlar. Bu hafta bir de içine gene yulaf unu koyarak mücver yaptım.
Çok güzel.
O da çok güzel oldu.
Çok güzel.
Çok doyurucu, çok lezzetliydi. Dolayısıyla öyle bir yoksunluk sendromuna girmiyorum.
Evet, evet. Bir ölçümle başlayalım. Hadi bakalım.
Evet, çok merak ediyorum.
Hadi bakalım. Parmaklarımızı tuşlara sıkıca basıyoruz. Başımızı dik tutuyoruz. 10 saniyelik ölçümümüz başladı. Bekliyoruz. Ebru Hanımcığım, eksi 700.
Çok şükür.
60.4. 9,5 kilo. Nasıl hissediyorsunuz?
Çok iyi hissediyorum. Bir kere zaten eski kıyafetlerime girebilmenin mutluluğu var. Kıyafetlerimin bol olma rahatlığı ve mutluluğu var.
Evet.
Herkesin, çevremdekilerin çok zayıflamışsın deyişleri beni motive ediyor. Derken yani bunu çok sıralayabilirim. Bazen zorlanıyoruz ama onun karşılığını alıyoruz en azından. Ama ben size bir şey sormak istiyorum. Bu süreçte böyle Instagram'da falan da karşıma çıkıyor. Kalıcı kilo, kalıcı kilo falan. Kalıcı kilo vermek ne demektir?
Davranış değişikliği yapmak demek. Yani bir kilonun kalıcı olabilmesi için uzun vadede verilmesi, yağdan verilmesi ve bu süreç bittiği zaman eski yeme davranışlarına dönmemeniz.
Hı. Evet.
Yani şimdi kaç yaşındayız? 46. 46 yıldır olan yeme davranışınızı sizi bu kilolara getiren, bu bedene getiren 2-3 ayda değiştirebilir miyiz? Hayır, imkansız. Ama bunun kalıcı olması için bunu uzun vadeye yaydığınızda her hafta, her gün, her ay bir beslenme davranışınızı değiştirdiğinizde o zaman bir bakacaksınız 46 yıldır beslendiğiniz durumdan kopup yeni bir beslenme modeli kazanmışsınız.
Hı hı.
Bu da size kalıcı kilo vermenize sebep olacak. Yani bir kilonun kalıcı olması demek yanlış olan yeme davranışlarından kurtulup doğru beslenme alışkanlıklarını benimseyerek yola devam etmek demek.
Hı hı. Ben de işte yağdan ne kadar veriyorsak o kadar kalıcı.
Evet, evet. Mesela pazar günü mercimekli krep yapmanız bir kalıcı kilo davranışına örnek. Tatlı krizlerinizi hurmayla, meyveyle geçiştirmeniz, taçlandırmanız bir kalıcı kilo vermek demek.
Hurma.
Bazen 300 gram verip bazen 700 gram verip daha az ama temkinli yağdan gitmesi demek kalıcı kilo demek. Yani bunlar kalıcı kilo vermenize sebep olacak davranışlar.
Ah, inşallah.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Çok güzel gidiyoruz.
Bu hafta aslında kritik haftalardan biri, heyecanlı. Çünkü 59'lu rakamları görebiliriz aslında.
Evet, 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 evet.
Yani bu hafta çok güzel bir randımanla devam edelim.
İnşallah. Evet, inşallah.
Elimizden geldiği kadar hareket edelim. Minimum haftada 3 gün 45 dakika yürüyüş yapmaya özen gösterelim. Sıvı tüketimine özen gösterelim. Ana öğünlerimize, ara öğünlerimize, porsiyonlara. Haftaya çünkü burada çok daha farklı bir şey konuşuyor olabiliriz.
Evet, inşallah.
Tebrik ediyorum.
Ben de çok heyecanlıyım. Çok teşekkür ediyorum.
Harikasınız. Yediğiniz bütün besinler şifa olsun. Sizi formda tutsun. Eksi 9,5 kiloyla sizi bugün uğurluyorum.
Teşekkür ediyorum.
Artık ağzımda dolu dolu rakamlar.
Sağ olun.
Evet.
Evet, evet.
16 kilolar, 15 kilolar, 9 kilolar. Yani bu kadar emeğinizin karşılığını alıyor olmanız çok güzel.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Haftaya güzel sonuçlarla görüşmek üzere.
Sizin sayenizde.
Başarılar.
Teşekkür ederim.
Hocam cumartesi günü bir sıkıntı yaşadım. Sabah sporuna başladığım zaman biraz yürüdükten sonra bir ters yere bastım herhalde.
Evet.
Benim ameliyat olan bacağım vardı.
Evet.
O bacağım kırt etti, döndü yani daha doğrusu.
Çok geçmiş olsun. Ah. Ah Nihat Bey, nazar değdirdiniz kendinize.
Evet hocam.
Nihat Bey, nazar değmiş.
Hocam mahcubum. Ve üzgünüm de yani.
<laughs> Takılıyorum, hayır, hayır. Bu hafta bir rahatsızlığınız oldu.
Yok hocam.
Bu takılma olabilir. Normal hareketiniz rahatsızlığınızdan dolayı. Bir tık azaldığı için çok normal. Hiç moralinizi bozmuyorsunuz. Nihat Beyciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Ne bu mutsuzluk?
Hocam bilmiyorum ya. Ben de sanki bu yani bir bitkinlik, yılgınlık, tükenmişlik sendromu yaşıyorum.
Hayır olsun inşallah. Ne oldu böyle size? Hiç sizi ben böyle görmemiştim.
Bilmiyorum hocam, evde yemekler yapılıyor. Gidiyor tencere kapağını kaldırıp açıp bakıp geri gidiyorum.
<laughs> Ne?
Bir daha bir daha geliyor, bir daha açıp bakıp geri gidiyorum. Bir tane alsam mı diye düşünüyorum. Ya diyorum alsam belki gerisi gelir diye korkuyorum.
Ama ben size ödül verince onu da yapmıyorsunuz.
Onu da almıyorum.
Ne yapacağız? Kısır döngü.
Hocam bir an önce diyetin bitmesini istiyorum.
<laughs>
Hocam şöyle bir şey geliyor aklıma. Bir zaman makinesi olsa da diyorum.
Evet.
Keşke zamanı geriye alsaydım da bu keşkelerimi yaşamasaydım da buralar gelmeseydim.
Bu kilo ile ilgili mi diyorsunuz bunu?
Kilo ile ilgili hocam bunları söylüyorum.
Yani kilo alacak davranışlarda bulunmasa mıydınız?
Bulunmasaydım hocam. O abur cuburları, o ne bileyim sağlıksız gıdaları yemeseydim keşke diyorum ama işte keşkeler.
Yedik sonra şimdi tencere kapağını açıp kapatır olduk.
Evet.
Tam sıkmayın canınızı. Valla ben sizi böyle görmeye çalışkın değilim.
Bir de hocam bu ayağımdan dolayı 3 hafta bile spor yapamıyorum.
Evet, evet.
Yürüyüş de yapamıyorum. O da beni biraz rahatsız etti.
Canınız sağ olsun sizin. Hiç önemli değil.
Ama hocam şu hedefe bir an önce ulaşıp bitirmek istiyorum.
Evet, haklısınız.
Çünkü dediğim gibi tükenmişlik sendromu yaşıyorum. Bir müthiş psikolojim bozuk şu an. Moralmen çöküntü durumundayım. Çökmüş durumdayım daha doğrusu.
Tam hemen düştüğünüz yerden kaldıracağız sizi bu hafta. Bir saniye. Şimdi zaman zaman bu tarz durumlar yaşanabilir.
Bir de işim yoktu bu hafta.
Bence o yüzden işte siz bu bitkin düşmüşsünüz, mutsuz olmuşsunuz.
Çok yalnız hissediyorum kendimi ya.
<laughs> Ya çok hoşsunuz siz.
Çok yalnız hissediyorum kendimi. Çok zor geçiyor ama şu dönem.
<laughs> Ya çok hoş.
Vallahi hocam gözümden yaş geliyor şu an. Vallahi ağlamak üzereyim ya, o kadar söyleyeyim sana.
Tamam bir dakika, bir hafta ara veririz, ne olacak?
Yok hocam, vermek istemiyorum.
Ara veririz deyince de hayır diyorsunuz.
Bir an önce bitsin istiyorum hocam.
Tamam öyle bir şey değil.
Hocam 75'e az kaldı.
Evet.
Tekrar ben o verdiğim kiloları geri almak istemiyorum.
Almayacaksınız. Hiç onları düşünmeyin.
İşte en büyük korkum o zaten hocam benim.
Korkmak yok, ben buradayım. Hiçbir şey olmayacak.
Peki hocam.
Sizin canınız sağ olsun, nedir ki ya kilo? Vermişsiniz patır patır. İnsanlar sizin kilonuzu vermek için... Ya Nihat Bey. Ya gerçekten ya ben sizi kıyamam.
Bozuldu hocam, psikolojim düştü. Vallahi bozuldu ya. Herkese günaydın. Bugünkü menümüzde yulaf ezmesi artı muz ve cevizle tatlandırılmış ve lezzetlendirilmiş öğlen ve sabah kahvaltımız var. 15-30 diyetimde 10 adet çiğ badem, 2 tane galeta ve bir tane yoğurt yiyeceğim. Bu akşam yaklaşık 1 saat kadar yürüdüm. Yaklaşık olarak 4,5-5 kilometre kadar yapıyor. Bu akşamlık bu kadar diyorum. Bu akşam menümde 8 kaşık kadar nohut var. Salatalıklı, biberli, domatesli salatam var ve cacığım var. Bugün de kendimi pek böyle halsiz, bitkin, isteksiz, tok ama aç hissediyorum. Sanki bir şeyler istiyorum ama istemiyorum. Bir tuhaf hissediyorum kendimi, böyle dengesiz hissediyorum kendimi. Bugünkü sabah kahvaltıdan sonra öğlen ara öğünümüze geldi sıra. Öğlen ara öğünümüzde 2 tane galeta ve bir bardak ayranımız var. Bu bir bardak ayran, 2 tane galeta beni sabah kahvaltıdan sonra doyurmuyor. Yani bana yetmiyor. Buradan yetkililere sesleniyorum. Lütfen benim ara öğünlerimi arttırın. Şimdi 5 tane köfte yiyorum ve ton balıklı salata yiyorum. Ya nasıl içiyorum arkadaşlar? İyi akşamlar.
Nihat Bey, hadi bakalım şimdi daha iyiyiz. Konuştuk, sohbet ettik.
Evet hocam, iyiyiz.
Güzelce dertleştik. Şimdi güzel sonuç zamanı. Sizi tartıya alalım.
İnşallah hocam, bakalım.
Hadi bakalım. Kolları alalım, tuşlara basalım. Ya neredeyse 2 kilo vermişsiniz. Burada dram yaşadık ya boşu boşuna. Bu vallahi ya. Vallahi 1.6 gibi şimdi tam indiğinde bakacağım. Bir alkış gelsin.
Nihat Bey,
Evet hocam.
harikasınız.
Nasıl hocam sonuçlar?
1.7 kilo vermişsiniz.
Çok iyi hocam.
1,5 yağdan, 200 ödem, toplamda da 13,5 kilo.
Çok güzel hocam. Hiç bu kadar beklemiyordum.
Yani hiç üzülmeye değmez. Siz zaten çok başarılısınız. Çok başarılısınız. Çok sağlıklısınız. Her şey yolunda. Keyfimiz yerinde. Bir de ben bu hafta size minik minik ödüller verdim. Mesela Active'yi dondurma yapacaksınız. Muzun üzerine benmari çikolata eriteceksiniz tatlı krizi için. Evet, bunların hepsini yiyin, sakın yememezlik yapmayın. Hurma üzerine tahin verdim, ceviz verdim, ara öğün liste. O kadar güzel bir liste verdim ki şifa listesi.
Hocam kilo aldırır mı peki?
Kilo verdirecek bunlar. Ben asla size kilo aldıran bir liste yazmam.
Verdirecek mi?
Kilo verdiren liste bunlar hep.
Tamam.
Merak etmeyin.
Tamam hocam.
Sizden tek isteğim şu. Kilo almak, vermek, bunları unutun. Sizin zaten hedefinize çok az kaldı. Siz sağlıklı olmaya odaklanın.
Tamam hocam.
İlk geldiğinizde 90 küsür kiloydunuz. Düşünün vücudunuzda ne kadar fazla yağ vardı. Şimdi onlar gittikçe kilo verme hızı düşer. Çünkü vücutta verecek yağınız çok daha azaldı. O yüzden siz şu anda artık biraz daha koruma programına doğru evriliyor programımız. Biz şu anda sağlıklı beslenme, listelerimizden, öğünlerimizden keyif alma, vücudumuzda verdiğimiz kiloları nasıl geri almayız, nasıl daha iyi bu durumu yönetebiliriz, bunlara odaklanıyorsunuz. Tamam mı? Çok hızlı kilo verme devri kapandı artık sizde. Öyle bir kilonuz kalmadı.
Tamam hocam. Tamam hocam. Vallahi şu an çok mutlu oldum. Buraya gelirken çok mutsuzdum. Psikolojim bozulmuştu, dağılmıştım.
Şimdi nasıl?
Sizinle konuşunca daha bir rahatladım.
Oh!
İçim ferahladı şu an.
Mutluluk odası olsun buranın adı.
Şu an mutluyum hocam. Mutlu oldum diyebilirim.
Tamam, çok güzel, çok güzel.
Teşekkür ederim hocam size.
Ben teşekkür ederim, ben tebrik ederim bu kadar güzel, sağlıkla, keyifle devam ettiğiniz için. Dediğim gibi arada zaman zaman bu tarzda mod düşüklükleri olabilir. Önemli olan birincisi sizin ruh sağlığınız ve beden sağlığınız. Gerisi sonra gelir.
Tamam hocam. Çok teşekkürler hocam.
Hiç önemli değil. Çok iyi bakın kendinize.
Sağ olun hocam.
Yediğiniz bütün besinler şifa olsun.
Amin hocam.
Dikkat edin.
Teşekkürler.
Haftaya sağlıkla görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam. İyi günler diyorum.
Başarılar diliyorum. Hoşçakalın. Şu anda bilmiyorum, o kadar gözüme süzülmüş geldiniz ki.
Evet. Programa uymaya çalıştım.
Evet.
%85 uydum. Sadece sıvı tüketimi yapamadım.
Harikasınız. Ah Timur Bey, ah. Ah bugün kara liste. Ah bugün kara liste. Evet Timur Bey, ne düşünüyorsunuz bu sonuçla ilgili?
Su. Su içmiyoruz, spor yapmıyoruz. Ama haftaya güzel bir sonuç bekleyeceğiz.
Yani. Timur Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Nasıl geçti haftamız bakalım?
Haftamız güzel geçti.
Günaydın, merhabalar. Sabah kahvaltım meyveli tahıl gevreği. Sütle karıştırdım. İçerisine şeker, bal herhangi bir şey koymadım. Güzel bir pazar günü sabahı. Bisikletimle 10 kilometrelik bir mesafe kat etmek istiyorum. Bugün pazar günü olduğu için erken yapmak istedim. Akşama doğru buralarda çok yoğunluk oluyor. Bu sebepten dolayı erken yapıp bitirmek istedim. Akşam fırsat bulursam bir 10.000 adım atmayı planlıyorum. Herkese merhaba. Bugünkü öğlen menüm mercimek çorbası, yoğurt ve yoğurdun üzerine biraz pul biber. Bugünkü akşam menümde 150 gram tavuk haşlama, biraz havuç, biraz da soğan yaptım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. %80 oranında diyet programımıza uymaya çalıştım. Sıvı tüketiminde biraz zorlandım.
Neden efendim?
Sahada çalışıyorum.
Evet.
Sıvı tüketmek biraz sıkıntılı oluyor benim için.
Yani eve geldikten sonra peki o tüketmemiz gereken miktarı tamamlayamaz mıyız?
Faydasını çok görüyorum. Yani tamamlayabiliriz elbet ama o da işte sabaha kadar uyumamı engelliyor.
Uyumanıza engel oluyor peki.
Evet.
Ama bunu bir şekilde çözmemiz lazım.
Evet.
Nasıl yapalım?
İşte ya, yapmaya çalışacağız işte.
Elimizden geleni yapalım en azından.
Yapacağız. Hı hı.
Tamam. Bir ölçümle başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi bakalım, buyurun.
Hadi bakalım.
Bekliyoruz, dik duruyoruz. Evet, şimdi kolları alalım lütfen. Baş parmağımızla tuşlara sıkıca basıyoruz ve bekliyoruz. Timur Bey, 16 kilo bay bay.
Evet, 16 kiloyu verdik. Çok şükür.
Çok güzel. Bu hafta 1.4 kilo verdiniz.
Evet.
Toplamda 16 ve bu hafta verdiğiniz kilonun tamamı yağ kaybı.
Çok iyi, güzel.
Yani demek ki suyu tam içseniz neler olacak neler.
Tabii. Evet, keşke su tüketimi yapabilsem.
Daha fazla dikkat edeceksiniz, ben eminim. Biraz sizin fiziğinizdeki ve ruhunuzdaki değişimleri bize aktarabilir misiniz? Nasıl hissediyorsunuz?
Yani şöyle söyleyeyim.
Neler değişti?
Çok fark var. Artık istediğim yere yürüyerek gidebiliyorum. Güzel oluyor. Yorulmuyorum artık yani. Çocuklarımla beraber gezebiliyorum. Güzel oluyor.
Ki yaşınız genç olmasına rağmen yani demek ki bu...
Evet, 38 yaşındayım. Ama işte kilo genç yaşlı ayırt etmiyor. Yani o ağırlığı veriyor size, yavaşlatıyor hayatımızı.
Evet. Evet.
Ama işte o ağırlığı 15 kilo da olsa 15 kilo bugün bir damacana yani. Bir damacanayı sırtımızdan indirmiş olduk artık.
<laughs> Attık gitti damacanayı.
Evet.
Ya son ikili rakamlara son 900 gram kaldı.
Evet.
100.9'u düştünüz. Çok güzel.
Umarım önümüzdeki hafta 99'u buluruz.
Daha güzel olacak umarım. Bu hafta programda minik değişiklikler yaptık.
Tamam.
Yeni listenizin size şans, sağlık, huzur getirmesini diliyorum. Haftaya güzel sonuçlarla bekliyoruz sizi.
Teşekkür ederim. Tamam.
Başarılar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.